Necm Suresi. Şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Battığı zaman yıldıza andolsun. Bu İslam'ın güneşinin batmasına da işaret ediyor aynı zamanda. Sahibiniz, arkadaşınız peygamber sapmadı ve azmadı. Peygamberimize haşa azgınlıkla suçluyorlardı ve sapkınlıkla suçluyorlardı. Yani aklı dengesinde yerinde olmadığını iddia ediyorlardı. Haşa. Aynı şekilde Mehdi'yi de suçlayacaklar. Münafıklar, üçkağıtçılar ve kafirler aynı kafa yeniden tahakkuk edecek. Bu ayet zaten Mehdi'ye de bakan bir ayettir. Sahibi zamandır zaten Mehdi. Bakın sahibiniz diyor. Sahibiniz. O devrin sahibi zamanı kimdi? Peygamberimizdi sallallahu aleyhi ve sellem. Ahir zamanın sahibi zamanı kimdir? Mehdi'dir. Sahibiniz, sahibi zaman sapmadı ve azmadı. O hevadan konuşmaz. Peygamberimiz hevadan konuşmaz. Mehdi nasıl konuşacak? O da hevadan konuşmayacak. Çünkü o da sürekli bir meleğin ilhamıyla hareket edecek inşallah. O söyledikleri yalnızca vahiy olmakta olan bir vahiydir. Ona bu Kur'an'ı üstün, oldukça çetin bir güç sahibi Cebrail öğretmiştir. Ki o görünümüyle çarpıcı bir güzelliğe sahiptir. Muhteşem güzeldir Cebrail aleyhisselam. Peygamber Efendimiz aşık olmuştur güzelliğine. Çok muhteşem güzeldir Cebrail aleyhisselam. Hemen doğruldu. O en yüksek bir ufuktaydı. Sonra yaklaştı. Derken sarktı. Nitekim iki yay kadar veya daha yakınlaştı. Bu tabii çok büyük bir tasavvufi, manevi, derin bir sırdır. Bu zamanı gelince bu sırrı inşallah Allah'ın izniyle açarız. Böylelikle onun kuluna vahyettiğini vahyetti. Onun gördüğünü gönül yalanlamadı. Yine de siz gördüğü şey üzerinde onunla tartışacak mısınız? Andolsun onu diğer bir inişte görmüştü. Sidretil Münteha'nın yanında ki o cennetin meva onun yanındadır. Sidreyi örten örtmekte iken diyor. Göz kayıp şaşmadı. Peygamberimiz gözünü ilgili yerden ayırmıyor. Bakma denen yere bakmıyor, bak denen yere bakıyor. Tabi burada çok derin sırlar var. Bir kısmı açıklanmıştır, bir kısmı da ahir zamanda açıklanacaktır. Açıklanan kısımları anlatır zaten. Ama açıklanmayan kısımları da var. Zamanla bunlar ortaya çıkacak. Bunları da inşallah zamanı gelince açıklayacağız.
İnşallah.
Ve bak göz kayıp şaşmadı. Andolsun o Rabbinin en büyük ayetlerinden olanı gördü. Gördüğünü gördünüz mü? Haber verin Lat ve Uzza'yı ve üçüncü put olan Menat'ı. Bak kaç tane put var?
Lat, Uzza ve üçüncü olan Menat. Hristiyanlar ne yapıyorlar? Üç tane put meydana getiriyorlar haşa. Allah'ı tenzih ederim, değil mi? Allah'ın dışında put meydana getirmeye kalkıyorlar. Üçleme inancı. Ta o zamanlar var üçleme inancı, görüyor musun?
Doğru hocam. Evet.
Üçlemeyi devam ettirmişler. Erkek evlat sizin, dişi onun mu? Eğer böyleyse bu çarpık bir paylaşımdır. Bu putlar ve yücelttikleriniz ise sizin ve atalarınızın kendi istek ve öngörüsüne göre isimlendirdiğiniz keyfi isimlerden başkası değildir. Allah onlarla ilgili hiçbir delil indirmemiştir. Yani bu çok tanrılarla ilgili delil indirmemiştir diyor Allah. Onlar yalnızca zanna ve nefislerinin heva, istek ve tutku olarak arzu ettiklerine uyuyorlar. Yani kafalarına uyduruyorlar. Kendi nefislerinin isteklerine uyuyorlar diyor Allah. Oysa andolsun onlar Rabbinden yol gösterici gelmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelmiştir. İsa Mesih de onlara doğruyu anlattı. Hazreti Musa da doğruyu anlattı. Doğruya göre hareket edin diyor Allah.